Çıktım söyledim. Sen aldatırken vicdanın sızlamadı, yayınlarda aşık çocuk rolünü oynayıp bana WhatsApp'larda sevmediğini söylerken vicdanın sızlamadı ama Cemre çıkıp sevmiyorum dediğinde vicdansız oldu, öyle mi? Sen neyin vicdanından bahsediyorsun lan? Ha? Neyin vicdanından bahsediyorsun? Sana karşı içimde sevgiye dair hiçbir şey yok. Keşke hiç tanışmasaydık. Hiç karşıma çıkmasaydın. Bak bunu da bağırarak söylüyorum. Bundan da pişman olmayacağım. Keşke hiç karşıma çıkmasaydın. Dinle. Dinle. En yakın arkadaşının ihanetini dinle. Ah.
Erzurum'a geldim, ikinci günü Cemre'yle sohbet etmeye başlamıştı işte. Sohbet etmeye değil işte, o aşkım yazısında o, o zaman yani daha öncesinden konuşuyordu.
Aşkım yazmamıştır da.
Aşkım yazıp geri çekmiş yanlarında çocukların. Ya aşkım yazmış da ben diyorum herhalde geri çekti yani.
Buse'nin yanına gidince geri çekiyor ama aşkını.
Çünkü sevgili falan değillerdi o zaman, flört de değillerdi diye.
Evet. Şu anda sevgili değiller zaten.
Bak şu anda da sevgili değiller zaten falan.
Hı?
Dahasını anlatalım mı? Belki orada toplamaya çalışıyor Buse'ye karşı. Yok ya diyor, aldatmamıştır hani. Sevgili değiller zaten falan deyip toplamaya çalışıyor. Buse de gömmeye devam ediyor. Hayır diyor, sevgililer diyor. Belki orada bile cellatı savunuyor. Ama karşı taraf diyor ki ben şu anları denemek istedim. O yüzden böyle bir oyun oynadım. Alttan da cellata yazdım. Yalancı. Telefonun şarjı mı vardı senin o gün ha? Ablanı kimden aradın? Ha? Kimden aradın? Yalanlarınız batsın. Kaybolun yalanlarınızda. Yalanlarınızda kaybolun. Korkmuyorum hiçbir şeyden. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Eski telefonundan da korkmuyorum. Haberin olsun. O Cemre Solmaz yok. Beni vurabileceğin tek şey benim gizlediğim ilişkimdi. Artık herkes biliyor. Ama tek bir farkla. Senin ihanetini de biliyorlar. Benim damarıma basmayacaktın. Şimdi ben de senin damarına bastım değil mi? Şimdi sıra sende değil mi? Ben alıştım artık senin aşağılayıcı konuşmalarına, alaycı tavırlarına, laf çarpıtmalarına. Hepsine alıştım. Aylarca da buna sustum.
Aylarca buna sustum. Ta ki sen ki milyonlara hitap eden çocuk. Eski sevgilin linçlenirken çıktığın story'de namusuma kadar. Benim demeyeyim ama işte bilmem ne kirlin varsa namusum dersin diye bir tweet'i paylaştın. Ki ben o zamanlar linç yiyorum hala daha. Konunun bana saptırılacağını bildiğin halde böyle yaptın. Adam mısın sen? Ben adamlıktan eser göremiyorum sana baktığım zaman. Üzgünüm. Hala da Ö D C F C yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazabilirsiniz, destekleyebilirsiniz. Ben asla abinize desteğinizi esirgeyin demiyorum. Ama ihaneti kimse destekleyemez. Kusura bakmayın. Anladınız mı beni?